12 Eylül'den sonra çok sistematik bir şekilde işçi sınıfının üzerine bir saldırı programı uygulandı. O devam ediyor. AKP'de bunun bir uzantısı. Türkiye'de işçi sınıfı 12 Eylül'den sonra ortaya çıkan tabloda önemli ölçüde geriledi. Esas olarak sessizliğinin ve gerilemesinin nedeni siyasetteki ağırlığının ortadan kalkması oldu işçi sınıfı. işçi sınıfı geri çekildi, belirli bir sessizliğin içerisinde kaldı derken işçi sınıfı havlu attı demiyoruz. Böyle bir şey yok. Zaten bu mümkün değil. Emek sermaye çelişkisinin varlığı zaten işçi sınıfını çeşitli biçimlerde tepkiler ortaya çıkartmasına neden oluyor. Aradaki fark şu, bir siyasi aktör değil. Yoksa hak alma mücadelelerini yürüttüğü örnekler var, örgütlenme örnekleri var. Burada iyi örnekler de ortaya çıkıyor. üzerine kafa yorduğumuz, çözüm aradığımız, parti olarak da yol bulmaya çalıştığımız şey işçi sınıfı siyasete müdahale etmek zorunda. Siyaset alanında zayıfladığı için işçi sınıfı diğer gündemlerde de ağırlığı azaldı. İşçi sınıfının gücünü önemli ölçüde kaybetmesinin, toplumsal alanda geri çekilmesinin iki önemli şeyi var. Bir tanesi siyasetten uzaklaşması dedik, bunu söyledim. Öbürü de gücünü en çok aldığı yerde örgütsüz hale gelmesi. İşçi sınıfı bugün iş yerinde güçsüz kalmış durumda. Şimdi bizim en büyük hamlemiz Türkiye Komünist Partisi'nin işçi sınıfının iş yerlerinde örgütlü olacağı bir sınıf örgütlenmesi. Ne demek iş yerinde örgütlenme? Bu sadece iş yerinde bir ekonomik mücadele yürütmek anlamında değil. Türkiye Komünist Partisi kendi örgütlerini de iş yeri temelli kurmaya çalışıyor. Yani iş yerinde örgütlüyoruz. Biz iş yerinde siyaseti taşımaya çalışıyoruz. İş yerindeki ekonomik mücadele başlıklarını da gündemde tutarak Türkiye Komünist Partisi Türkiye'de sermaye sınıfının gücünü aldığı kritik bütün işletmelerde var olacak. TKP'nin var olması demek orada örgütlü olması demek. Biz bütün işletmelerde örgütleneceğiz böyle bir hedefle hareket ediyoruz. İşçi sınıfının çeşitli başlıklarda ayağa kalkışına, kendini toparlamasına neden olacak zaten bir süre sonra hepimiz göreceğiz. Türkiye'de işçi sınıfı çok parçalı, çok çeşitli bölmelerden oluşuyor ama giderek bir siyasi merkezin etrafında daha fazla toparlanıyor. Bu hem ekonomik mücadelesini güçlendiriyor ama esas olarak da siyasi kuvvetini oluşturuyor ve siyaset sahnesine çıkıyor. Bizim bütün yapmaya çalıştığımız mesele bu. Biz bir komünist partiyiz. Asgari ücret tartışmalarında işçilerin sömürüsüne fiyat biçmeyiz. Bizim açımızdan bunun da siyasi bir karşılığı var, çok net. TKP diyor ki asgari ücret meselesinde ücretin asgarisi olmaz. İşçilerin emekçilerin, halkın yaşamını sürdürebilmeleri için temel ihtiyaçlarının bedelsiz karşılanması lazım. Bunu devlet karşılamak zorunda. İşçiler barınacak, barındığı yerde ısınacak, ısındığı yerde aydınlanacak, eğitim ve sağlık hakları ücretsiz olacak, sağlıklı beslenebilecek. E şimdi biz bunların hepsini sağlayabilmek için asgari ücret biçiyorsunuz. Bu olmaz. Bunlar devlet tarafından bedelsiz karşılanmalıdır. Ha ücret nedir? Bunun üstüne emeği kadardır. İşçiler işçi olduklarıyla yüzleşip oradan bir güç almıyorlar. Farklı kimlikler giriyor devreye. Bu siyasette de böyle. Her türlü kimlik e, öne çıkıyor. Mücadelede e, bunlar gündeme geliyor. Ama işçi kimliği oldukça geri düşmüş. İşçiler işçi olma e, bilincinden uzaklaşmış durumdalar. Şimdi Türkiye Komünist Partisi bunu hatırlatıyor şeyde bildirisiyle. İşçisiniz, işçi olmaktan utanmayın. Çünkü e, işçi olmak büyük bir güç bir taraftan. Bunu hatırlatıyoruz ve Türkiye'nin kurtuluşunu da e, buraya bağlıyoruz. Türkiye'yi kurtaracak olan işçi sınıfı diyorsak öncelikle oradaki bu e, kimlik erozyonuna karşı da mücadele etmemiz lazım. İşçi sınıfının işçi olmaktan kaynaklı gücü bir, bir kere yaratıcılık, e, yaratma gücü üretme gücü, işçi olmaya yabancılaşma var. O gücün farkında olma, olmama durumu var. Biz biraz buraya işaret ediyoruz. İşçi sınıfı üretmekten kaynaklı, muazzam bir güce sahip. Bu güç kapitalizmin, mevcut düzenin her şeyini değiştirebilir. Ve bunu değiştirebilecek tek güç budur. Çok basit bir şeyi tarif etmemiz lazım ayağa kalkabilmemiz için işçi sınıfı olarak. Bir tanesi, işçiler rekabet etmez, dayanışır. İkincisi, işçilerin bireysel çıkarı yoktur, birlikte çıkarı vardır. Bu toplumsal çıkara denk düşer. Üçüncüsü de, işçiler e, ancak birlik olduklarında e, bir sonuç elde edebilirler. Bundan uzaklaşmış durumda ve bunu gündeme getirmeyen, bunu onarmaya çalışmayan, burada yeni bir şey oluşturmaya çalışmayan bir mücadele hattı biraz eksikli kalıyor. TKP biraz buraya yüklenmeye çalışıyor. Tamam, sermaye sınıfı yüklenecek, ekonomi programını dayatmaya devam edecekler, saldırı çok büyük olacak. Ama 2025 yılı aynı zamanda bir mücadele yılı olacak. Bu çok açık ve bu mücadele yılında az önce söylediğim örneklerin artmasını beklemesi lazım herkesin. Biz de onları arttırmak için mücadele edeceğiz. Bunun ilk görüntüsü de 1 Mayıs olacak. Türkiye Komünist Partisi 1 Mayıs'ta işçi sınıfıyla birlikte sadece işçi sınıfının örgütlülüğünün ortaya çıkarılması, güçlendirilmesi açısından değil, sermaye sınıfına, bu AKP iktidarına ve yürütülen programa karşı güçlü bir ses verecek.